Sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, sevgili muhtarlarımız, Kent Konseyimizin saygıdeğer başkanı, yöneticileri, yerel basınımızın kıymetli temsilcileri, salonumuzda ve ekranları başında bizleri takip eden saygıdeğer Ataşehirli komşularımız, sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Meclisimizin aldığı kararların Ataşehir'imize ve Ataşehir halkına hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, Şubat ayının birinci toplantısını, yılın ikinci ayının toplantısını gerçekleştiriyoruz. Çok yoğun yaşanmışlıklarımız, yaşananlarımız var. Ne yazık ki bundan yaklaşık 2 hafta önce 78 canımızı çocukları yanında, karneleri elinde, ailesiyle, eşiyle, annesiyle, babasıyla tatil amaçlı giden insanlar çağın çok gerisinde kalmış. Belki de dünyanın en pahalı otelinde canlı canlı yanarak ya da dumanla boğularak 78 canımız öldü. Acı olan şu ki, binanın yapımından ruhsatlandırmasına kadar hiç kimse hiçbir sorumluluk taşımıyor. Acı olan şu ki kimse kimseye ya bu ne ya? Değerli arkadaşlar, bir bilge diyor ki bir ülkenin nasıl yönetildiğini o ülkede insanların ölüm şekline bakarak anlarsınız diyor. Bir cezasızlık halidir almış gidiyor, bir sorumsuzluk. Bütün ahlak değerleri tükenmiş. Biri diğerinin üzerine atıyor ama orta yerde yanmış, yakılmış, yıkılmış hayaller var. Hiç kimse bir çıkıp demez mi ki ya vicdanen rahatsızım kardeşim, ben istifa ediyorum ya. Bakın otelin sahibi diyor ki yaklaşık yangından bir ay önce, sanıyorum 24 Aralık'ta ilgili bakanlık bizi denetledi diyor arkadaşlar. İlgili bakanlık bir başka bakanlığı ya da bir başka makamı işaret ediyor. Ne ara bu kadar vicdansız, insafsız, sorumsuz, etik değerlerini, ahlak değerlerini tükettik biz toplum olarak? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ben 78 canımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Türk milletine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Diliyorum, dileğim odur ki bu işin yapımından ruhsatlandırılmasına, denetimine kadar her kimin sorumluluğu varsa hukukun önünde hesap versin, hesap versin ki bu bir örnek olsun arkadaşlar. Ona yakın, buna uzak, ondan, bundan, şundan, ona bakmamak lazım arkadaşlar. Kim görevini yapmıyorsa, kim ocaklara hesap düşürmüşse, ateş düşürmüşse versin hesabını kardeşim. Yanlışı savunacak durumda değiliz. Bu bir gerçekliğimiz var değerli arkadaşlar. 6 Şubat'ta biliyorsunuz ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. Yaklaşık 53 bin kesen adamı ailesi ölenler İzmir'de yakalayıp teslim etti ya. Ya hukuk denilen şey hepimizin güvencesi. O üstünlerin hukukuna dönüşürse, ona güven yiterse herkes kendi hukukunu yaratmaya başlar arkadaşlar. Sorumlular olabildiğince sorumsuz davranıyor. Çünkü bir cezası yok. İnanılmaz bir cezasızlık var. İnanılmaz bir hesap vermemezlik var. İnanılmaz bir hal içerisindeyiz. Ben 6 Şubat'ta Hatay'daydım arkadaşlar. 3. gündü. Size yemin ediyorum, betonların altında kopuk bacaklar, her şeyi gördük. Onursal Başkanım da bir başka yerde görevliydi. Ben de Hatay'da görevliydim. Görevli insanlarla birlikte gitmiştik. İçler acısıydı. Şimdi aynı insanlar bir barınak derdine düşmüş. Diyorlar ki ölenler kurtuldu, biz de perişanız kardeşim. Çünkü sorumlulardan hesap sorulmuyor. Ne bir belediye başkanı.
Başkanım, basın açıklamanız devam edecekse biz çıkalım, siz devam edin, daha sonrasında şey yapalım.
Evet.
Yani siz öyle bir konuşuyorsunuz ki hani tamam bunları gördük, biz de oradaydık.
Evet.
Bilmiyorum siz üçüncü gün gittiniz, kaçıncı gün döndünüz ama ben 4 ay boyunca oradaydım.
Ne güzel, iyi ki oradasınız.
Yani şimdi bazı şeyleri biliyoruz, gayet iyi biliyoruz ama bazı kurumlar suçlanırken bazı kurumların, hayır, kurumların adını almadan geçmeyin.
Siz de bu işleri biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, benim kimseyi suçlamıyorum. Bak. Almıyorum zaten adını. Bak.
Bakanlık derken belediye de diyeceksiniz o zaman.
Belediyenin varsa bir sorumluluğu, o da versin hesabını kardeşim.
Tamam, onu da açık açık söyleyin o zaman.
Hiçbir sorun yok. Bakın arkadaşlar, şöyle bakalım hayata. İsterseniz ben bitireceğim, karşılıklı olmasın. Değerli arkadaşlar, ben şuradayım bakın.
Yok, basın açıklaması gibi olmasın yani. Devam edeceksiniz, biz çıkalım.
Ben bir basın açıklaması yapmıyorum. Ben işin şurasındayım. Ben diyorum ki bu ülkede her kim ki görevini yerine getirmiyorsa hukuk önünde hesap vermeli ki biz bir daha bunları yaşamayalım kardeşim.
Altına imza atıyoruz. Altına imza atıyoruz ama devamlı da hukuku suçluyorsunuz ya.
Tamam, ben
Ya her gördüğünüz yerde hukuka el sallayabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
<laughs> değerli arkadaşlar, şimdi neyse ben bitireyim, sen de düşünceni söylersin bir tane. Değerli arkadaşlar, bütün bunları söylememdeki ana sebep şu.
Bir tane falan.
Bakın, Pınar Gültekin diye bir 27 yaşında bir kadını adam önce boğdu, Sonra da yaktı. Avukat arkadaşlar burada iyi hal uygulanacağını Yargıtay öneriyor. Canavarca değilmiş ya, bir insanı boğmuş bir de yakmış. Bundan daha başka canavar olur mu arkadaşlar?
Aynen.
Neyi konuşacağız şimdi arkadaşlar? Hukuk ama şimdi hukuk üstünlerin hukukuna, erkek hukukuna, erkek egemen
Benim burada
Reddedildi bugün bu.
hukukuna dönerse, sokaktaki kadını, çocuğu güvenceye almazsa hukuku tartışmayalım da ne yapalım arkadaşlar?
Dışarıda mı bu adam? Gündemle mecliste ne alakası var konuşmasının?
Başkanım bugün reddedilmedi mi ya? Mesela daha demin şu an söylediği şey meclis başkanımızın. Bugün red görmedi mi ya? Yani bir şey konuşurken bakın doğruyu konuş.
Bu adam dışarıda mı başkanım? Dışarıda mı dolaşıyor?
İçeride.
Tabii ki de milyonlarca hukukçu var. Hepsi yani beş parmağın beşi bir olmadığı gibi bunlar da bir değil.
Bir şey demedim ki ben başka bir şey söylüyorum.
Böyle tamam, hepimiz aynı kanaatteyiz.
Evet.
Zaten sorun da yok.
Şimdi
Aynen.
Siz de aynı kanaatteyiz, biz de aynı kanaatteyiz.
değerli arkadaşlar, eğitim yılımızın ikinci dönemi başlıyor.
Sorun yok o zaman.
Konuşmamın başında da söyledim. Bolu'da yanan 36 çocuğumuz ne yazık ki karnesi elinde okuluna dönemedi. İkinci dönem eğitim öğretim döneminin öğrencilerimize, öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Dileğim odur ki demokrasinin kurum ve kuralları işlesin, hukukun üstünlüğü esas alınsın, milletin iradesine saygı duyulsun. Evrensel hukuk değerlerinin normunda herkese eşit bir şekilde işlesin. Hiç kimse düşüncesi, kılığı, kıyafeti, inancı, etnik kökeninden dolayı sorulmasın, sorgulanmasın, yargılanmasın. Haber alma özgürlüğümüzü hiç kimse ama hiç kimse engellemesin. Bu dilekle demokratik, laik, tam bağımsız Türkiye özlemimle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Meclisimizin aldığı kararların bir kez daha Ataşehir'imize, Ataşehir halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, Ataşehir Belediye Meclisi'nin 4. seçim dönemi 1. toplantı yılı Şubat ayı toplantılarının 1. birleşiminin 1. oturumunu açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Ad okunarak yapılacaktır yoklamamız.